Merhaba arkadaşlar. Şimdi Unity'de attribute'lerden TextArea adlı komutu göreceğiz. Şimdi normalde biz public olarak string ve integer olarak bir değişken verdiğimizde bunları editör kısmından görebiliyoruz. Ee, Ama dikkat ederseniz string de sayı da aynı şekilde tek bir satır şeklinde var. Ama bazen biz yaptığımız e, string girişlerinin daha uzun olmasını, çoklu satır şekilde olmasını isteyebiliriz. Ee, Komutlardan bir tanesi multiline'dı, bir tanesi TextArea. İkisi arasında çok ufak tefek farklar var. TextArea yaptığımızda artık e, şu editöre geçip göstereyim. Çoklu satır şekline girebiliyoruz, girebiliyoruz bilgilerimizi. Bakın bu şekilde ve hemen altından başlıyor. Ve biz buraya artık bir şeyler yazıp Enter'a bastığımızda alt satıra geçiyor. Ve e, satırlar çoğaldığı zaman şu boyutu büyüdü, büyüyüm, büyümüyor da şuradan yukarı oklardan aşağı oklardan istediğimiz satıra gidip onu seçebiliyoruz düzeltmek için. E, Multiline'da ise e, bu satırın yüksekliğini yazı yazan kısmı verebiliyorduk ama şu yukarı aşağı kısmı olmuyordu. E, ve hemen sayı gibi hemen yanından başlıyordu ama TextArea e, bizim değişkenimizin isminin altından başlıyor. Yanından değil de altından başlıyor. Belli bir yüksekliğe sahip ve satır arttıkça şu yandan e, slider çıkıyor işte yukarı aşağı, bu Internet Explorer'daki kullandığımız gibi, Google Chrome'daki kullandığımız gibi yukarı aşağı kısmımız çıkıyor bizim. Kullanım bu şekildedir. Çoklu satır yazmak istediğimizde sadece kullanacağımız değişkenden önce TextArea e, köşeli parantez içinde yazmamız yeterlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.